Bak ne güzel. Bak gerçek şey.
Tamam.
E, kuru üzüm.
Bir bak bakalım olmuş mu yoksa daha çek.
Olmuş tabii.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini topladım. Burada kötü yola düşürdüm.
Bir tane daha abi.
Hı?
Bir tane.
Şu yere de düşse ben yiyemem.
Birkaç tane böyle şeyden
Hasan Bey bir tane çeker misin?
Başkasının malı ya.
Ben hanıma hava atayım böyle
Böyle bir hassasiyet, hassasiyetleri var.
Bülent, nasıl kötü yola düşürdüm seni?
Çok fenasın.
<laughs> Evet.
Ama güzel yol be. Buralar cennet gibi.
Bir de yanlış çekelim sonra.
Bir de
Evet, çok teşekkür ederim.
Güzel olmuş.
İstersen çekebilirsin.
Ha?
İsterseniz çekebilirim.
Bir de Instagram'ı çekeyim abi.
Ben seviyorsan da.
Okey.
Ee, bir de ortalayarak çekelim.
Evet, tekirdağ.
Oo, sen bayağı profesyonelsin.
Ne hiç beğenmiyor abi.
Evet, selamünaleyküm şarkılarımıza sevgiler saygılar. Şu an bisiklet turuna çıktık. Olukbaşı Deresi'nden bizim bağın üst tarafında Doluca'nın bağının olduğu yerdeyiz.
Abi.
Buradan gördüğünüz gibi Şarköy manzarası harika. Hatta hatta şu anda güzel bir beyaz bir gemi geçiyor. Biraz zoom yapayım da azıcık onu da görüntüleyeyim. Çıplak gözle mükemmel görünüyor ama çıplak gözle görünen e, kameraya farklı yansıyor. Bizim telefonumuz o kadar gelişmiş bir aygıtta olmadığı için maalesef o kadar zoom yapalım.
Hasan Bey video mu çekiyorsunuz?
Video çekiyorum ya, biraz videomuz olsun. Bir
Almanya'dan çok bayağı şeyim var galiba, takipçi var.
var var var. Yani yüz kişiden sekiz on kişi Almanya'dan, evet.
Gerçekten. Oo.
Yurt dışından takipçilerimiz çok, Allah'a şükür.
Tabii Almancıların çok kıskanıyor burasını, güzellikleri. Orada çalışmak zorundalar.
Evet. Yani, yani Şarköy'de birçoğunun artık evi yazlı olduğu için Şarköy'ü özlüyorlar. Yani gezip gördükleri yerleri özlüyorlar. Bizim videolarımızla biraz hasret gideriyorlar. Erol Bey'de olmasa ne yapardık bilmem.
Estağfurullah, ne demek?
<laughs> Yok, e, turumuza keyif katıyorsunuz yani.
Estağfurullah.
Hasan Bey siz...
Evet.
Evet, duygularım şelale.
Şahane. Şelale. Bir iki şahane.
<laughs> Seninki şahane.
Ben de elli seneden sonra Türkiye'ye döndüm ve
Kameralara konuşmaya alışkın olmadığım için birdenbire duraklıyorum.
Almanya'dan.
Almanya'dan. Onun için Almancıları çok iyi anlayabiliyorum.
Rahat rahat konuşun. Medya. Medya bizden, yabancı değil.
Anlıyorsunuz, evet.
Hasret gidermek için buraya geliyorlar.
Evet.
Ama sonra yine gitmek zorundalar.
Tabii canım, sayılı gün bitince hepsi gidiyor doğal olarak.
Ama, evet, evet, evet. Ama inşallah onlar da emekli olup
Evet, soluklandıysak yolumuza devam edelim.
Son bir şey söyleyeyim.
Buyur.
İstanbul'a yakın bu kadar güzel bir yerde gelip görmelerini tavsiye ederim.
çok güzel açıklamaydı.
Evet, çok güzel söylediniz.
Evet.
Bravo.
Evet.
Yani bu güzel tabiat harikası olan yeri görmeden <laughs> gitmesinler. Mutlaka buraya bir uğrasınlar.
Evet.
Transit geçiş yapmasınlar.
Arkadaşlar muhteşem bir yerdeyiz.
Bir de ben bir şey eklemek istiyorum.
Buyur.
Muazzam bir yerdeyiz.
Doluca şarabı meşhur.
Evet.
Şöyle göstereyim bağlar.
Şu anda Doluca e, şaraplarının olduğu yerdeyiz.
Ben şarap konusunda ilgilenmiyorum. Ben sadece onu üzüm olarak görüyorum.
Üzüm olarak.
Sadece <laughs>
<laughs>
<laughs> Sen
sadece şöhretlik, şöhretlik açısından söylüyorum ben çünkü
O beni ya o, o beni aşıyor. Ben onu üzüm olarak görüyorum. Siz şarap olarak görmeyi seviyorsunuz.
evet, evet.
arkadaşlar ne olarak görelim acaba? Şıra mı <laughs> yoksa şarap mı?
Evet,
Karar veremedim ben.
İkisi de makuldür.
geliyoruz Mustafa Bey.
İkisi de makul.
Evet.
Ben üzüm olarak görüyorum. Arkadaşlar şarap olarak görür, sirke olarak görür. Hatta pekmez olarak da görebilirsiniz.
Evet, pekmez de çok güzel. Evet, doğru.
Evet.
Benim annem pekmez yapardı, ben hatırlıyorum. Küplerin içinde.
Ee, doluca üzümlerin bir kısmını kopartıp böyle atıyor. Seyreltme yapıyorlar. Ee, üzümlerin kuvvetini almasın. Onların teknik bazı bilgileri var. Bu araları da onlar sürüyorlar. Sürdükleri zaman e, ot mot bir şeyler ekiyorlar. Yonca falan bir şeyler ekiyorlar. Ee, asmanın, üzüm kökünün kuvvetini dengelemek için. Çok farklı teknikler var tabi. Eskiden böyle bir şey yoktu. Bunlar ip gibi yapıyorlar bağları. Gördüğünüz gibi tellerle çekili. Hepsi düz. Ee, daha önce filmlerde gördüğümüz Fransa'daki üzüm bağlarını andırıyor. Onun gibi bir tarzdalar. Güzel bir şey. Ama şarap olması benim için iyi bir şey değil. Bu benim ilgi alanımın dışında kalıyor. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısın ya? Harika manzara var Ferhat Bey. Şahane.
Evet, hocam bir de
Peki üzümler mi daha iyi olur, yamaçlardaki mi?
Bence yamaçtakiler daha güzel olur.
Öyle mi?
Bence çok fazla bilmem ama yamaçta çünkü böyle e, açı olarak hepsi farklı bir açıda ya. Hepsi denizi görebiliyor.
bu doğa güzel değil mi?
Denizi gören yerde de bazı şeyler daha farklı oluyor. Hava olarak, iklim olarak.
Ben hep onu merak etmişimdir. Düzlükteki üzümler mi, yamaçtaki
Ha, mutlaka onun bilimsel açıklaması vardı da ben anlamıyorum.
En azından e, daha çok emekliler geliyor.
Termik santrali kursalardı yanmıştı.
Bunun eksi olur tabii, doğru.
Çok abi onun yanında çünkü o geldi mi e, çimento fabrikası geliyor, o
Bir
Yani bir saattir sizi bekliyoruz
geldi mi
sürü, bir sürü yan etkenler var.
ama yani.
statü, statü değişiyor zaten.
Nasıl Hasan Bey?
Bir saattir sizi bekliyoruz gideceğiz diye.
Ha, evet, evet gidiyoruz.
<laughs>
Statü değişiyor zaten abi. Sanayi bölgesi oluyor. O geldiği zaman. Ben gene gibi olur.
Bu Mustafa Bey bisiklet turundan ziyade biraz trekking, manakik olaylara döndü herhalde.
O şey oldu. Ee, <clears throat> e, o off-road bisiklet oldu. Yani bu da var, bu da var.
Offroad bu böyle bir şey oluyor.
Bak.
Yüzmek falan da var galiba onda.
Bu da var. Mesela şimdi geçene gideceğiz ya şeyde.
Evet.
Mesela, olay bu yani. Olay bu. Off-road değil mi hocam?
Bülent, mükemmel manzarada yukarı çıkıyorsun.
Sürünüyoruz, görüyoruz.
Sürünmek mi oluyor bu? <laughs> Ne güzel de söylüyor ya. Sürünüyoruz görüyor diyor.
Tellioğulları, Yeşil Vadi yakın.
Evet.
Biraz daha mücadele.
Ha, bu yol çıkıyor falan dedik ama ya çıkmıyorsa. Vallahi terledim ama. Ne yalan söyleyeyim, terledim. Bayır çıkıyoruz. Buraya bile yapmışlar ya. Bakar mısın? Bağ evi. Yukarı çıktıkça aşağı baktığımız manzara çok farklılaşıyor.
Duyguları şahane var ya.
Su. Su. Serap veriyorum artık.
Serap'ı gör ya. Evet, şu mükemmel manzarayı tekrar çekelim. Şarköy gördüğünüz gibi ayağımızın altında. Bir de yakından çekelim şöyle. Şu bayırı çıktım da yoruldum. Yolcu gemisi gidiyor. Neyse, ekip de gidiyor. Çok fazla ayrılmayalım. Manzaraya baka baka. Tikenlere basa basa gidiyoruz artık.
Böyle bisikletleri Yuvalan dağcının buradan yukarı doğru bisikletle çıkması.
Abi şimdi farklı kasları çalıştırıyoruz.
O zaman biz de diyecektik, resim çekecektik. Bak işte bunlar şimdi bisikletleri siz
Abi sorun yok, ben çekiyorum, sen konuşabilirsin.
<laughs> Eyvah yandık.
Şarköy elli dokuz. Buyurun abi.
Basın da var abi, dikkatli ol.
Evet.
Bas. Ben bisikletlere bineceksiniz, buradan yukarı çıkacaksınız. O zaman daha çok.
Yok çıkarız da şurada karlılık içinde toprak yumuşaktı.
Ben buraları keserim abi, sorun yok.
Dinlendiriyoruz.
<laughs>
Bisikletleri dinlendiriyoruz abi.
Boşa dönüyor.
Ha bisiklet.
Normalde gidiyoruz.
Toprakta tekerlekler boşa dönüyor.
Boşa dönüyor evet.
Bazen o sizi taşıyacak, bazen siz onu taşıyacaksınız.
Abi
Helal olsun abi, sen bizden yanasın.
Çok güzel bir spor da.
Abi bisiklet gezdirmek de spor. Bunu herkes gezdiremiyor. Bak birçoğu sahilde oturmuş bir firik oynuyor. Biz bisikleti gezdiriyoruz.
canı sıkılmasın bisikletin diye.
Yani.
Evet.
Mustafa nasıl gidiyor be?
İyi abi, ne yapalım işte. Spor yapıyoruz mecbur yani.
Biz de bak geldik işte görüyorsun.
Çok güzel.
Bunu nereden bulacağım?
Evet.
Evet, man- manzara on numara burada.
Tabii. Nimet.
Çok güzel. Nimet.
Bu aşağıdan mı çıktınız siz? Buradan mı geldiniz? Oo bravo.
Bu yol devam ediyor mu? Sarayburnu'na.
Gidiyordur ileri doğru canım.
Eder eder.
Zaten genelde herkes öyle diyor. Ben de bu, bu şekilde yola düş kötü yola düşürdüm arkadaşları.
Buradan öte bu yol böyle gidiyor.
Vardır. Bir çıkış yolu var.
O zaman devam edelim.
En fazla geri dönersin.
İyi günler. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yok ya, burada bisikleti binilmez. Dayı doğru söylüyor. Bisikletleri gezdiriyoruz.
Senden korkuyorum ya.
Şarkısı da var. Bir karıncayı bile diyor incitme evlat.
Abi şimdi bak adamın evi burası. Adamın evine geliyorsun.
Tabii. Evin dağıtıyor.
Yani.
Bugün çıkarız inşallah bir yola.
Evet. Yol burada bitiyor galiba. Buradaki arkadaşlara sorsak.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Sarayburnu'na nasıl çıkarız en kolay? Buradan çıkılıyor mu? Yol var mı patika falan? Biz kötü yola düştük ama. <laughs> Şimdi doğrultacağız işi.
Yani yol yok ama bir tarla içinden tarla içinden gidilir yani.
Buradan gidiyor değil mi? Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet. E gelmişiz zaten. Baksana orada şey görünüyor. Trafo görünüyor orada. Biz incir aradık bulamadık ama bayağı incir toplamışlar.
Hasan abi serkerle iyi olmadı.
Sen de mi terkisin? <laughs>
Bu demez lazım.
Ya biz
Ben incir sevdasına düşeceğim düşünmedim ki.
ya ben incir bulacağımızı düşündüm ama bulamadık.
Sevdiklerimiz de burada olunca bir ayrı. Teyzem on dakikalık bir yol bir şey değil mi?
Şu incir ağacına benziyor. Biliyorsun değil mi?
Topladım.
He?
Video çekiyorum. Video çekiyorum, video. Video çekiyorum.
Biliyor ki diyor, video çekiyorum diyor.
<laughs> Yani.
Devamını söylemedim.
<laughs> Evet, RTÜK var, RTÜK.
O zaman Almanya'da ya domates
Tutmuyorlar bile. Enteresan.
Yani.
hem çok pahalı hem de burada kimse e, güzel lezzetli.
Zeytin.
Yani ancak ben bunun
Evet, o sen kantoran mantoran diye uçmakdere giderken o
normal zannediyorlar.
Bir şey değil mi?
Nasıl bir şey?
bir ot kokuyor, kaynaş. Biz kaynaş otları var ya, onları diyoruz ya. Kay, kaynaş otları kokuyor.
Yani bazı değerlerin gerçekten kıymeti millet çok önemli bence.
Daha
Ama yavaş yavaş anlayacağız.
Öğreneceğiz mecburen.
Bir dakika aşağı.
Çünkü öğrenmezsek yok ediyoruz.
Şu bağın sınırdan yürüdü mü çıkıyoruz oraya.
Buradan mı?
Bağın sınırından yürüdü mü çıkarız oraya.
Tamam abi.
Bu da badem. Bademler.
Adamlar gelecek tarlasına bisiklet izi görecek, sen inanamayacak.
Uzaylılar gelmiş.
Ne olacak bunlar? Nasıl geçmiş bunlar?
Abi burada bir sene sonra geçiyorum yolda.
Bak domatesler organik abi.
Evet. Totomezlere bak.
Allah haline bak.
Yani organik kelimesini ben pazarda devamlı duyuyorum. Gerçekten rahatsız oluyorum çoğu zaman.
Gibi değil mi hepsi?
Herkes, herkes organik, organik, organik. Acaba o insanlar gerçi organikleri biliyorlar mı diye soruyorum bazen.
Yok abi.
Çünkü çoğu burada ilaç attığını biliyorum ben.
Tabii canım.
Yani gerçekten.
Ya organikten e, kasıt bazıları hani ata tohumu demek istiyor.
O atmasa komşusu atsa gene olmuyor.
Evet.
E, ama ilaç atarsan o gene organik olmaz.
Evet, aynen.
Hatta araba bile geçmemesi lazım orada.
Evet. Bir de senin eğer yakınlarında ilaç atıyorlarsa yine organik.
Ya olmuyor. E, uçak bile geçmemesi lazım.
Toprak temizlenmiş.
Sağ tarafta kuru ağacın sağından patika çıkıyor.
Oh. Ah. Evet.
Tiken mi?
Hem de ne diken. Deve dikeni.
Aman tikene bir şey olmasın da.
Ya deve dikeni ya deve taşı. Diken abi.
Eyvah.
Bak bu tekerleğe gelse patlatırdı ha.
İçinde mi abi?
Bak hisseder hissetmez Allah'tan çok basmadım yani.
Arkadaşlar toprak yolu çıkınca tekerlekle kontrol edin.
Evet.
Şunlardan işte bak Gelibolu
Evet evet abi.
Eğer basit üstünden tiken varsa hemen alın.
yolunda var abi bunlar. Gelibolu yolunda var.
Ağırlık binince üstüne komple girer.
Evet, evet, şu arkada bir şey var senin ama.
Benim tiken dolu abi, ne olacak?
Sen mi o? Bak.
Tiken abi.
Bak şurada.
Sen mi?
Şeyde ön tekerleğin arkaya doğru.
Değil ya bu ayakkabılar.
Bak.
Evet abi.
Heh. O.
O çok hafif batmış bak.
He?
Üstüne çok hafif batmış. Üstüne binsen içine girecek, evet.
Değil mi?
Bak iyi ki
Yola çıkalım, yola çıkalım da orada temizlik yaparız.
iyi ki binmemişiz buralarda ha.
Binseydik gitmişti lastik.
Evet.
Evet.
Binerek gitseydik patlamıştı lastik.
Evet.
Eyvah eyvah.
Aha bak aha.
Dostum oraya at kendine.
Bu bak aha.
Bana iyisi kaldırayım abi.
Aha bak.
Abi çıkalım yola, orada yapalım hadi.
Ya.
Benim de ayağıma tiken battı ya.
Abi buraya bisikletle girmesin.
Ayağım acıdı.
Şurada bir temizleyelim abi.
Benim ayağıma da tiken battı ya.
Tuzaklamışlar abi, mayınlı bölge.
Abi burayı
Mayınlamışlar buraları. Girmeyelim diye.
Bisikleti kucağıma çıkarıyorum ama ayağıma da tiken.
Sefer avluları yap. Hep sefer avlularının işi. Evet şimdi temizleyebiliriz.
Aha.
Binseydik gitmişti abi.
Aynen.
Kesin patlamıştı yani.
Herkes bisikleti tekerlekle temizliyor. Tikenleri.
Aha.
Eyvah, bende de var. Eyvah.
Uf, iki tane.
Bende görmüş galiba.
Allah
Elini çıkarma abi. Mustafa Bey geçebilirsin bana biraz.
Normal gidelim abi. Toplu gidelim.
Yok, görü- görüntü alıyorum da. Biraz karanlığa da kalıyoruz ama görüntü biraz karanlık kalıyor.
on bir buçuk kilometre oldu daha şimdi arkadaşlar. yirmi kilometre yapmayacak herhalde.
Güneşe karşı güneşe karşı gidiyoruz.
Bir on sekiz falan.
Sıkıntılı biraz. Her taraf diken. Riskli bir doğa tur oluyor. Tekerlekleri kollayacağız. Kendimizi kollayacağız. Bir de sol taraf ön fren olduğu için bu bisiklette bayır aşağı inerken sıkınca biraz atıyor.
Erol abi nasıl doğa? Harika değil mi abi? Baksana.
Şu anda en güzel görüntü sizin.
Bak bir beton yığını bile yok yani, harika. Ben böyle seviyorum yani.
Ben size video çekimini yapıyorsun.
Ses.
Buradan geçebilecekler mi acaba?
Çekiyor musun?
Evet evet.
El sallayın beyler, el sallayın.
Devam ki, devam ki.
Gülümseyin, el sallayın, gülümseyin. Köpekler var, dikkat.
Sen beni çekersin, ben seni çekemez miyim?
Evet, turumuz devam ediyor. Ben biraz ondan gittim. Çekim yapmak için. Şimdi onlara yetişeceğim. Şöyle sağ tarafa atayım kendimi de. Garanti. Ya içime bir kurt düşüyor. Benim bu oturduğum semer sanki kayıyor gibi geliyor bana ya. Her bindiğimde bacaklarım sanki böyle kısalmış gibi hissediyorum. Ona bir şey yapmak lazım.